Karnınız doydu, uykunuz mu geldi?
Hayır anneciğim, geldik.
Gelin bakalım anneciğim.
Ay.
Şimdi başlamadan önce herkes birer tane iskemle kapıp gelsin, bir tane de annenize getirin.
Eyvah eyvah, Meltem anne iskemle istediğine göre işiniz uzun kızlar. Neyse, oturun da rahat rahat çalışın.
Bugün biz bu malzemelerden perdeleri toplama aparatı yapıyoruz.
Aa, o kıskaçlı gibi
Aa,
Evet.
olanlardan.
şey evet şu.
Perdeleri akşamleyin kapatırız sıkı sıkı.
Evet.
Gündüzleyin açma ihtiyacı hissederiz.
Evet.
Bir de böyle şekilli dursun isteriz.
Tutamak.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ya da öne doğru gelir, iyice geriye gitsin isteriz.
Evet.
O perdeleri tutmak için çok güzel bir perde tutma aparatı hazırlayacağız.
Meltem anneniz yine evinizi güzelleştirecek bir şey öğretecek size kızlar. Üstelik elinizin altında olan malzemelerden.
Şimdi çocuklar, evde herhangi bir karton olabilir. Koliler var değil mi? Koliyle bir şeyler alıyoruz, getiriyoruz, getiriyoruz. O koliler olabilir. Bizim sert bir kartona ihtiyacımız var bu aparatı yapmak için. Kumaş da evde kalmış herhangi bir döşemelik kumaş olabilir. Sevdiğin elbisen olur, entarin olur. Ne seviyorsan evde kalmış bir parça, eskimiş bir tişört olabilir.
Küçülmüş gömlek.
Rengini çok beğendiğin ve vazgeçemediğin bir gömleğin olabilir. Yani bunu yapmak için bizim sadece ne kadarlık bir parçaya ihtiyacımız var? 20 santime 1 metre civarında ya da 25 santime 1 metre civarında bir kumaşa ihtiyacımız var. Küçük küçük de olabilir, ekleyip ekleyip yapabiliriz. Önemli olan ne Melda?
Yamalı gibi de durabilir yani.
Gönülden istemek, değil mi? Gönülden isteyerek yapılan her şey son derece başarılı olur. Şimdi anneciğim, beni çok dikkatli izliyorsunuz. Ben hepinizin önüne cetvel koydum. Ama ben kendime güveniyorum. Ben bunu muntazam keserim der iseniz eğer, şuradan 7'şer santim, yaklaşık 7 santimden dümdüz şeritler kesiyorsunuz. 3 tane dümdüz şerit kesmenizi istiyorum. Bunda iğne yok, iplik yok, dikmek yok. Demin de Hatice'm malzemeleri saydı. İyi bir yapıştırıcıya ihtiyaç var. Ama ben yapıştırıcıyla değil, sizin yapıştırıcı koyduğunuz her yere iğne iplikle dikmek istiyorum diyenler olursa ya da aranızda bunu yapıp birine hediye götürmek isteyen olursa o da onun bileceği iş.
Ama bugün burada yapıştırıcı kullanarak çalışacağınız için işiniz nispeten kolay kızlar. Gelelim Meltem annenizin göz kararı ölçerek kestiği şeritlere.
Şimdi 3 tane şerit kestim.
Evet.
Sufle makaslarınız var yanınızda. Ama sufle makasınız yoksa normal makasla da kesebilirsiniz. Çünkü iplikler atsa bile biz onu saklayacak şekilde katlayacağız. Herhangi bir yuvarlak çocuklar. Perdenizin genişliğine göre değişir bu yuvarlaklığın çapı. Perdeniz büyük kalın bir perde ise ne bileyim bir tabaktan bile faydalanabilirsiniz.
Bir pasta tabağını koyarsınız, çizersiniz ölçü almak için. Onun içine de bir fincan tabağı koyarsınız, kahve fincanı tabağı. Yine istediğimiz, şimdi yapınca daha iyi anlayacaksınız, İstediğimiz sonucu elde edebiliriz. Ama bir tülse, incecik bir tülse bu. Şöyle iki tane yuvarlak çiziyorum.
Şöyle ince tüllere de yapılıyor değil mi anne?
Hepsi için kullanılabilir bir şey anneciğim bu. Ve geldi sıra konserve kapağı
Kavanoz. <laughs>
Konserve kapı.
ne işe yarıyormuş?
İkisi de sadece boyut içinmiş.
Evet, ikisi de
Evet.
Kolaylık.
evimizde bulunabilen malzemeler olmalı.
Kızlarımız pür dikkat izlerken Meltem annemiz de CD kapağıyla çizdiği kartonu keserek 2 adet daire çıkarıyor meydana.
İki tane yuvarlak kestim.
Hı hı.
İçine de konserve kapağından başka bir yuvarlak kestim. Şimdi bu iki yuvarlağı da oyacağım. Ve içi oyuk bir halka olacak bana.
İşte bu noktada önce falçatanızdan sonra da makasınızdan yardım almanız gerekiyor kızlar.
Şimdi sizden istediğim bu.
Halk olacak.
Evet, böyle halka olacak ve bu halkaların üzerine kestiğimiz bezlerle kaplayacağız. Şöyle kaymasını engellemek için birkaç yerinden de.
Yapıştıracaksınız kızlar. Ama iki halkayı üst üste getirerek.
Anneciğim ben onları ayrı ayrı kaplayacağınızı düşünmüştüm.
Nasıl anneciğim?
Siz onları yani iki tane yapacağımızı düşünmüştüm ben.
Evet. Ben de öyle düşünmüştüm ayrı ayrı.
Siz birleştirdiniz.
Yok, birer tane yapın.
Sert olsun diye mi?
Hem sert olsun diye ama sert olurken de bir taraftan malzeme aslında şöyle hafifçe esneyebiliyor olmalı.
Yani çok fazla yapıştırıcı
Evet.
Peki
kullanmayacağız. Ortalarına
Yok tabii ki.
sert mukavvadan yapıldığı zaman bir tane
kullanacağız.
Çok sert mukavva olan kağıt cinsi her şeyin bir miktar esneme payı var.
kullanılır mı?
Esniyor anneciğim.
Hı hı, anladım.
Dolayısıyla da o zaman perdeyi çok daha rahat takıp çıkartıyorsun. Şimdi çocuklarım, kumaşınızı şöyle kıvırıyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi beni rahat?
Evet. A, döndürerek.
Şuradan biraz yapıştırıcı sürüyorum. Kumaşı kartona sabitlemem gerekiyor bir şekilde. Sabitledim. Şimdi bundan sonrası son derece kolay aslında. Buradan sonra bakın pili pili gidiyorum.
Hmm.
Geçirdim altından. Evet.
Bu bölümü sanırım çok hızlı değil, dikkatli ve düzgün biçimde yapmak gerekiyor.
Evet. Evet.
Kesinlikle. Bakın
Çünkü
Hızlı
görüyor musunuz
takılırsa
yapılabilecek bir şey değil.
pileleri?
sıkıntı. Yani onları çıkar.
Şurada kumaşın fazla olmasının bize kazancı, yani bu kadar geniş kesmenin kazancı zayıf olmasın. Yani biraz keyifli ve dolu dolu gözüksün, dolgun gözüksün.
Sıka sıka saracağız.
Evet. Bakın görüyor musunuz çıkan pileleri? Şimdi daha rahat göreceksiniz. Bir tane daha geçirmiş olayım. Bakın çıkan pileler şunlar.
Evet.
Çok hoş
Ne şık duruyor.
Şu katladığınız yer sadece kalıyor.
görünüyor.
Evet, orasını da bir şekilde kapatacağız anneciğim.
İnce kesimin hep üstü kapatılıyor.
Kızlarımız bugün pek bir dikkatli ve istekliler Meltem anne. Umarız kumaşı sararken de bu kadar özenli olurlar.
Şimdi ikinci parçaya başlıyorum.
Aa, şimdi anlaşıldı neden parça parça kumaş kestiğim Meltem anne. Belli ki kumaşlarla halkayı bir güzel sarıp sarmalayacaksın.
Son bitişe geldim çocuklar. Hepsini sardım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi kumaşımın şurada tırtıklı bir yeri var ya, sürfile makasıyla kestim ben aslında orasını. Ama yine de orası da gözükmesin diye şuradan hafifçe onu içeriye alıyorum. Aldım içeriye anneciğim. Bak şöyle oldu. Sonra buradan sonrasını artık bu son bitiş yeri şöyle sarıyorum. Bu hem daha tok tutuyor, kalınlık oluyor, güzel oluyor.
Kalın olmaz mı orası anne?
Şiş oraya denk geliyor.
Yoksa keser yapıştırırdık zaten.
Ve sona geliyoruz artık. Döndürdüm.
Orası şey gibi oldu. Kemerlerin kenarında olur ya karşısında böyle.
Hah, kalın. Evet ve kalın.
Ona benziyor.
Toka kısmı.
Evet, toka kısmı.
Evet, bunu da getirdim.
Oradan da yapıştırdım.
Buradan da artık tekrardan yapışkanımdan yardım alarak yapıştırıyorum.
Anneciğim diksek daha sağlam olmaz mı?
İşte demin aynı şeyi söyledim anneciğim. Dikebilirsiniz. Bizim çok kısa zaman içinde hızlı, pratik yapacağımız şeyleri anlatıyoruz.
Hızlı yapabileceğimiz.
Ama dediğim gibi bu daha sağlam olsun, ben de yapıştırıcı yok, iğne iplik var evde derseniz tabii ki iğne iplikle de şu katlı kısmı rahatlıkla dikebilirsiniz. Evet, bunu yaptık. Sıra geldi şişe kaplamaya. Şöyle koyuyorum çocuklar. Biraz da buradan katlıyorum ve şuradan biraz
Diagonal gidiyor.
şunu şöyle üçgen katlıyorum.
Ok yaptık resmen orada.
Evet.
<laughs>
Şuraya bir daha sık anneciğim şey. Çok az. Hı hı.
Şöylece elinize geldi yalnız. Evet, tamam.
Tamam olsun. Tamam. Şunu da.
Bu bayağı sıkıntılıymış anneciğim ya. Bu bölüm birazcık.
Nasıl?
Evet.
Üçgenin içine koydunuz. Sonrasında iki taraftan.
Evet, sonrası da son derece kolay anneciğim. Şuradan tabii. Şuradan katlıyorsunuz ve sonrasında sarmaya başlıyorsunuz artık.
Buradan kal. Tamam.
Şişi tamamen kumaşla sarıp sarmalarken bir yandan da potluk yapmaması için özen gösteriyor Meltem annemiz. Son aşamaya geldiğinde ise şişin uç kısmına dantelden örülmüş çiçeği yapıştırıyor. Evet, işte karşınızda perde toplama aparatı.
Evet anneciğim.
Sizden istediğim bu.
Çok güzel oldu.
Çok güzel
Bayıldım.
Çiçekleri de
oldu.
Güzel olmuş.
hazırladım. Yani aslında o kadar basit ki şerit şerit kumaş keseceksiniz.
Hı hı.
Kestiğiniz kartona saracaksınız. İğne yok, iplik yok.
Evet.
Çok güzel.
Çok kolay. Hemen şöyle arkaya geçeyim.
Evet anneciğim.
Şimdi ana ocağı üretimi perde toplama aparatımızı deneme vakti kızlar.
Şimdi perdeyi şöyle alırız da bombeli de dursun isteriz ya. Buradan aldım perdemi. Yerleştirdim.
Aradan şişle de tutturdun mu bu iş tamam demektir Meltem anne. Bakın bakalım kızlar nasıl oldu.
Anneciğim ellerinize
Ay çok
Süper
sağlık.
güzel oldu
görünüyor şimdi.
Gerçekten mükemmel duruyor.
anneciğim.
Muntazam görünüyor. Çok güzel.
Çok şık duruyor.
Çok şık.
Cici oldu değil mi anneciğim?
Çok cici.
Evet, çok şık.
Resmen salonumuzu aydınlattı perde toplama aparatı Meltem anne. Ellerine sağlık.
Ve bugün benim görevimde bileziği hak eden kimse, Facebook'tan bizi takip eden izleyicilerimize tahmini doğru olan 100. kişiye ben kendi yapmış olduğum perde aparatını hediye edeceğim. Siz derseniz ki anneciğim bizim yaptıklarımız da çok güzel oldu. İzleyicimize, bizi izleyen 100. ve doğru tahmini bilen kişiye bizim yaptıklarımızı da hediye edin derseniz ona bir perde toplama aparatı seti yollamış oluruz.
Evet, çok güzel olur.
Çok güzel.
Onun için bir hediye yaptığınızı düşünerek çok muntazam yapmanızı istiyorum.
Kimin bileziği hak edeceğini doğru tahmin eden 100. izleyicimiz gerçekten de çok şanslı. Evini bu şık perde aparatlarıyla donatmış olacaksınız kızlar.
Hazırsanız başlıyoruz. 3, 2, 1 ve başlayın kızlarım.
Savaşa hazır kızlarımız perde toplama aparatı yapmak için kolları sıvıyor. Belli ki hepsi gözlerinin ölçüsüne güveniyor Meltem anne. Baksana hiçbiri cetvel bile kullanmadı.
Derli toplu katlarım, ben hiçbir tarafından iplik çıkartmam derseniz normal makasla da kesebilirsiniz.
Risk almayalım. Biz yine bununla keselim o zaman.
Risk almak seni korkutuyor mu?
Kendime güvenmediğim alanlarda risk almam.
Kendine güvenmiyor musun şu anda? Kendine güvenmiyorsan peki burada işin ne?
Kendime güvenmiyorsam bu çok ağır bir şey. 3 tane tur var ve 3 turdan diğer ikisinde kendime güveniyorum. Meltem annenin etapları sadece benim için zor.
Aa, ilk defa ben olmadan bir sohbet, tartışma <laughs> geçiyor.
Ve şansıma sürekli şey geliyor. Farkında mısın? Senin çok sevdiğin ve yapabildiğin şeyler geliyor.
Peki sen Meltem annenin işlerini izlemeden mi geldin bu programa?
Bakın Meltem annenin işleri iki türlü olabilecek şeyler. Birincisi pratiğinin olması, ikincisi sürekli şey yapman. Neydi onun adı? Yeteneğinin olması ya da pratiğin olması. Ben de ikisi de olmadığı için izlemeyle çok yapılacak bir şey olduğuna inanmıyorum.
Ama aslında çok fazla yeteneğin de bir alakası yok. Hızlı olduğun zaman her şeyi yapabilirsin. Bir de birazcık mantık yürüt.
Melda Hanım yine döktürüyor.
Az çok yani anneden izliyoruz zaten bir kere nasıl yapıldığını falan.
Ana ocağında yetenek mi daha önemli yoksa annelerimizin anlattıklarını iyi takip etmek mi tartışması sürerken kartonlar da hızla kesiliyor.
An itibariyle kim ne durumda Meltem anne?
Şu anda Hatice kartonlarını kesti
Ha ben bunu...
Ah Hatice.
ve sarmaya başladı.
Bizi gene lafa tuttun.
Evet, çünkü Hatice'nin taktiği o.
Arkadaşlar konuşuyorum ben de, bana bir şey...
Konuşuyor musun sen de?
Siz tamamen konuşmayı alevlendiriyorsunuz ve tartışmaya dönüşüyorsunuz ve geriliyorsunuz aynı zamanda konuşurken.
Ne zaman tartıştık şimdi?
Yo, ben...
Yok hayır, hani bilmiyorum. Ben genel anlamda üsluplarınızla ilgili şu anda hani yorum yapıyorum size. Hani
Bizim üslubumuza mı laf et?
Üslubumuz kötü yani, öyle buluyorsun.
üslubunuz kötü demedim ben.
Ama tartışmadık ki şu anda
Ya ben bunu maket bıçağıyla kessem olmuyor mu?
Yani tartışmaya dönüşüyor.
farkındaysan. Konuşma gayet...
Çok hararetleniyorsunuz. O yüzden geri kaldığınızı ben düşünüyorum açıkçası.
Hatice gerçekten de taktik mi izliyor sizce kızlar?
Evet.
Evet ya.
Taktik izliyorsun.
Bana diyordunuz sabah taktik izliyoruz, taktik izliyoruz. Hala susuyor yani, taş attık, laf attık. Hala susuyorsun Hatice.
Taş attınız, laf attınız, ne söylüyorsunuz arkadaşlar?
Azıcık konuş azıcık.
Hayır, kendi hakkınızda konuşuyorsunuz. Ben böyle yaptım, ben şöyle yaptım, ben bunu yaptım diyorsunuz.
Ama örnek veriyorum, diyorum ki sabah diyorum bana da, hatta sen de dedin, hatta sen açtın hatta konuyu, bana laf atan da sendin. Sabah bana dediler ki susuyorsun, işte sen strateji uyguluyorsun, sen rol yapıyorsun. Alakası yoktu, ben strateji uygulamıyordum. Aynı duruma bu akşam şimdi Hatice düştü.
Ana ocağında kızlar taktik konusunu konuşurken bir yandan da karton halkalarına kumaşlarını sarmaya devam ediyorlar. Bu arada konu dönüp dolaşıp Melda'nın hukuk alanındaki bilgisine geliyor.
Ben kesinlikle miras işlerimde Melda'nın avukatım olmasını istiyorum.
Vallahi miras hukuku zor
Gerçekten mi? Neden?
Mirasların var yani.
davalar.
Miras konusu çünkü çok zor bir davadır. Hani çok zor
Çok zor davalar.
Melda iyi boşanma avukatı olur.
karara varılan
Herkesi boşatır.
<laughs>
Bak
yıllarca hani gerçekten çözüme ulaşamayan davalardır miras davaları ve böyle bir şey çıkarsa karşıma kesinlikle Melda ile iletişime geçeceğim ben. Hani bu konuda ciddiyim.
Sen miras davaları diyorsun.
Evet.
Ben boşanma diyorum.
boşanma dedi.
İyimser konuşmak <laughs> istiyorum. Ben boşanma demek istemiyorum.
Sen de boşanma diyorsun.
Evet, iyi boşar yani milleti.
Boşanmayı alırım. Çünkü 2 yıl çift dikiş gittim. Boşanmayla alakalı, aile hukukuyla alakalı. <laughs> O yüzden o iş olur.
Aile hukuku demişken Aysima'nın da bir sorusu var sana Melda.
Şimdi bu nişanda takılan takılar falan filan oluyor ya.
Evet.
Heh, onlar geline mi kalıyor damatta mı ya da nasıl şey?
Aşkım şöyle oluyor işler.
Tamam.
Nişanlanma medeni hukukunda evlilik aktiyle gerçekleştirilen anlaşma diye geçiyor ve bu şey sizin o akşamda tabii ki var.
Yeri var yani onun.
Aa.
Yani sadece tabii var ve şey oluyor.
Vay be.
Ne oluyor? Sizin birbirinize verdiğiniz hediyeler, yani hangi tarafın eğer nişanın atılmasında bir tarafın suçu varsa ve bu kanıtlanıyorsa hediyeler verilmek zorunda değil. Yani maddeler var. Şey diye durum hukuk her zaman şey önerir. Bu olursa şudur, bu olursa şudur. Eğer iki taraf anlaşmalıysa ve bir tarafın ağır kusuru bulunmuyorsa nişanlığın bozulmasında, çünkü nişanlık evlilik evlenme vaadiyle olur. Bu bir hukuk maddesidir. Ve evlenmenin gerçekleşmemesi toplumda bir düzen bozukluğu yaratır.
Hı hı.
Yani sen orada nişanlanma ciddi bir iş. Eğer bunu başına göre kafana göre kapatıyorsan bu işi, ortadan kaldırıyorsan bu durumu, orada bir şey uygulanıyor.
Hı hı.
Yani hediyelerin geri verilmesidir en Basit manada olan. Eğer iki tarafın da suçu yoksa anlaşarak ayrılıyorsanız öyle.
Ana ocağında hukuk konuşulurken kızlarımız da bir yandan boş durmuyor ve şişlerini kumaşlarla kaplıyor. Yalnız Melda maalesef hala halkasıyla uğraşıyor. Bakalım perde toplama aparatını ilk bitiren kim olacak?
Anneciğim ben bitirdim.
Evet, bu arada Hatice bitirdi. Ama düzgün yapan o mu bilmiyoruz, bakacağız.
Benim de bitiyor şimdi.
Biliyorsun Hatice, erken bitirmek kadar muntazam yapmak da önemli.
Çocuklar biliyorsunuz önce bitiren önemli ama muntazam olması daha önemli. Yani ilk bitirdiysen ve Hatice düzgün değilse benden bileziği hak edemezsin, biliyorsun.
Tamam anneciğim, biliyorum anneciğim.
Yaptığınız işler muntazam olmalı. Ben sadece görev olunsun diye yapılmış ve muntazam bitmemiş hiçbir şeye bilezik vermek durumunda değilim.
Ben de bitirdim.
Evet, Gülşah ve Melda, siz de bitirdiğinizde görevi bitmiş kabul edeceğiz ve yaptıklarınızı inceleyeceğim. Bakalım Meltem anneden bugün bileziği kim hak edecek?
Benimki çok güzel oldu gerçekten. Ben yani bilmiyorum, çok beğendim.
Bitti anneciğim.
Evet, Gülşah da bitirdi. Evet Melda, 3 arkadaşım bitirdi ama ne dedik?
Tamam annem.
Muntazam olması önemli dedik.
Ben buna dikkat edeceğim anneciğim.
Bizim için önemli olan muntazam olması dedik. Sohbet ederken seni bekliyoruz.
Ya ne olur bu sefer yapayım bunu ya. Ah annem, bir bilseniz ne kadar önemli şu an şu yarış benim için.
Melda yine ne yapıp edip en sona kalmayı başardı Aysima.
Yemekte sadece böyle değil gibi yani yemekte biraz hızlı davranıyor. Ama diğer etaplarda böyle bir ağırlık, bir yavaşlık, böyle bir uyuşukluk var. Ama bilmiyorum, biz hızlıysak o da hızlı olmalı.
Yarına bitirir misin ya?
Yarına Allah kerim.
Anneciğim ben size şimdi kahve yapayım.
Evet, şimdiye yapmıştık, içeride.
Seni ağır buldular Melda.
Ağır mı?
Meltem annenin etapları beni zaten psikolojik olarak kilitliyor. Ben olaya başlamadan önce ben bunu kendime bu konuda güvenmiyorum ve birazcık geriliyorum. Kızların da çok hızlı olduğunu biliyorum. O biraz gerdi ama konuşurken ben iki iş aynı anda yapabilirim. Hatta 3-4 iş aynı anda yapabilirim.
Çok şükür.
Evet.
Ay vallahi şükür.
Kaldırma işte hemen, dursun.
Dur bir dakika.
Ay hala bitirmedim.
Şöyle boldan sıktım anneciğim.
<laughs>
Hadi, hadi.
Hadi, hadi Melda.
Hadi Melda hadi hadi.
Bakalım şöyle de tutturdum.
Bravo.
Bravo. Bravo Melda, bravo.
Evet çocuklar, şimdi ben tek tek yapmış olduklarınızı sırayla alayım en baştan.
Evet, şimdi kontrol zamanı. Perde toplayıcı aparatına güveniyor musun Gülşah?
Kendiminkine güveniyorum. Sadece hani 1-2 dakika benden önce bitirdiği için Hatice'ye gitmesini istemiyorum. Umarım onda eksikler vardır. Bu sefer bileziği ben alırım.
Gelelim senin perde toplayıcı aparatına Aysima. Nasıl, sonuçtan memnun musun?
Ben beğendim kendi yaptığımı ve hızlı yaptım. Yetiştirdim de. Ve bu akşam bu etapta bileziğin bende kalacağını düşünüyorum.
Şimdi sırada yarışı ilk tamamlayan Hatice var.
Ne dersin, en güzeli seninki mi oldu Hatice?
Bence benim eserim daha en güzeli benim eserim. Yani ben birinci olmayı bekliyorum bu akşam.
Gelelim seninkine Gülşah. Yarışı sonuncu tamamladın ama yine de Meltem anneden bileziği alacağına inanıyor musun?
Meltem annenin bana bileziği verme ihtimali kesinlikle çok yüksek. Ben bu konuda, ya ben zaten realist yaklaşıyorum. Asla bana gelmeyecek bir bölüm için ben bunu kazanacağım demedim etap sonrası. Ve bu konuda da ben Meltem annenin kesinlikle benim yanımda olacağını düşünüyorum. Bu turda beni tutacak.
Çocuklar bugün ana ocağında dünle bugün iki görev yaptınız benimle birlikte. Güzel perde toplayıcı aparatlar hazırladık. Hepinizin elinize sağlık. Bugün Meltem annenin görevinde bileziği hak eden kızımı finalde söyleyeceğim.
Ya anneciğim ya neden? Şimdi söyleseniz.
Olmuyor mu anneciğim?
Vallahi benim açımdan iyi oldu. Zaten yeterince heyecanlıydım bütün şey boyunca, hala titriyorum ve finale kalması beni rahatlatır.
Haydi toparlayın gidiyoruz.
Anneciğim ben çok heyecanlıyım.
Sabretmeyi öğreneceksiniz.
Tamam anneciğim.
Sabır sınavdır. Haydi bakalım. Toplayın eşyalarınızı ve çabuk finale hazırlanıyoruz hep birlikte.
Kızlarımız büyük hayal kırıklığı yaşasalar da yapacak hiçbir şey yok. Günün son bileziği finalde sahibine kavuşacak.